Merhaba arkadaşlar. Oda vloguma hoş geldiniz. Normal şartlarda her zaman dışarıdan açarlar. Ama bu sefer ben gireyim dedim. Evet, merhaba arkadaşlar. Bu olayı aylar önce, 2-3 ay önce yapmıştım. Herkes çok merak ediyordu. Bayağı merak edilen bir odaydı. Hep soruyordunuz bana, yolda çevirip soruyordunuz, arayıp soruyordunuz. Özellikle arkadaşlarım, abim hep sorardı nasıl yaptım bu odayı diye. Bugün bunun videosunu çekeceğim çünkü 20.000 aboneyiz abi. Sana göre çok değil, değil mi?
Hı? İyi.
Eskiden bizim siyah süngerli bir odamız vardı. O odayla aynı. Hatta oradan çek kapıyı. Tam şu kapının çizgisinden düşünün. Orada o kapıyı değil, hayır. Bu kabin artık beni bitirdi. Zaten orada yalnızlıktan kafayı yiyeceğim. Böyle aşırı kuru bir ortam. Bir süre sonra, hatta o zamanın videolarına bakarsanız nefesim kesiliyordu falan diye <laughs> sesler alıyordum. Ondan dolayı onları satmak durumunda kaldım. Ve işte bu odayı yaptım. Geniş açıyla çek bakalım. Şöyle ben de durayım. Hı. Şimdi bir tane video gördüm. Fotoğraf gördüm. Hatta şakasına gaming room yazdım. İlk çıkan fotoğraflardan birine baktım. O fotoğrafta tam buydu. Onu gördüm. Anneme gösterdim. Annem de zaten biraz temizlikçi bir kadındır. Senin odanı temizlemem zor sürüyordu. Ondan dolayı.
Geliyor Arda, geliyor geliyor. Otur otur, normal davran. Orada mı? Geliyor mu?
Fertlerin burada ne işi var?
Efendim anne?
Fertlerin burada ne işi var? Buradan mı girdin? Nasıl yaptın? Deli misiniz siz?
Videoyu ufak bir şekilde bölerek yeni seri izleme bileti katıl seviyesinin açıldığını gururla duyurmak istiyorum. Katılların sayısı gitgide artıyor. Canlı yayınlar sağ olsun, yaptığımız içerikler, eğlenceli şeyler sağ olsun gitgide artıyor. Fakat artık üstünde bir yük olduğunu hissettim. Çünkü 150-200'leri geçmeye başladı. Sonra ne oldu? Bu insanlar alıyor ama destek için alıyorlar. Ben de dedim ki bir şey vermek istiyorum dedim. Ve yeni seri izleme biletiyle Spider-Man serisini, kendisi büyük ihtimal 5-6 bölüm olacak, Miles Morales de dahil, bu kişilere bir ay önceden bir anda bütün bölümleri açacağım. O da 12 Ağustos'a umarım yetişecek ve yetişmek zorunda. Bu bir söz değil, artık bir iş olduğu için. Çünkü alanlar var bu videoyu atmadan önce. Artık iş olarak olacağı için garanti olacak. Yani yerinizi kapmak isterseniz haberiniz olsun. Yeni seri izleme bileti açıldı. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Bu da cringe cringe o hareketler yapıyor ya.
Annem işte temizliğimi sevmiyordu. Ondan dolayı ben böyle bir oda yapmayı istediğimde önce o atladı ve dedi ki sen paradan haberdar et ve beni, ben de yaparım bunu dedi. Değil mi anne? Ondan dolayı yaptık bu odayı. Öncelikle odada ilk istediğim şey bir koltuktu. Biz bunu yatırdık ve şu şekilde duruyoruz burada. Ben burada yatıyorum. O kadar çok sevdim ki. Bu Benson gitar mı? Bu bölümü bulan var mı ya? Benson böyle gitarla duruyordu.
Bu işi yapmayalım. Bu gitar da burada duruyor. Bu arkada görüyorsunuz. Bu bana biraz çok işte gitar çalıyoruz ya, işte anne gitar aldım 1200 lira falan gibi bir gitar gibi duruyor renginden dolayı. Ama bakarsanız teknik olarak Fender'ın alt markası olan Squier'ın ürettiği çift humbucker'lı sayılı gitarlardan. Ama bilmeyen bilmiyor yani, araştıran biliyor, olan çoğu kişi bilmiyor yani. Bunu yaptırdık. Burası çok önemliydi. Annem, çok kötü bir koltuğumuz vardı. Annem dedi ki bana 3K ver, ben sana bunu yaparım dedi. Ve verdim. 3K'yı sadece buna verdim. Yani pişman mıyım? Değilim. Çünkü bu mükemmel. Ya ben odanıza bir tane koltuk koymanızı tavsiye ederim. İkinci yere gelirsek. Benim küçüklüğümden beri hayalim vardı. Niye vardı? Çünkü ilk masalarım çok kötüydü. L şeklinde bir masa. Bunu başta aldığımda biraz salakça yaptım. Ve kendimi buraya yerleştirdim. Annem geldi düzeltti beni. Kendisi de 28 yıl memurluk yapmış, bir de masa başı memur. Oğlum sen kendini buraya attın, o zaman bunu yapmanın anlamı neydi falan diye beni biraz azarladı. Ve hemen lafımı bölüp geleceğim. Yakına gel. Bu tahtayı hatırladınız mı? Bu tahtayı hatırladım. Bu tahta kabinin tahtaları. Kabinin bütün paraları söyleyeceğim bu videoda. Kabini taşımak, çünkü o dev gibi tahtalarda 1000 lira tuttu sadece. Ondan sonra dedi ki 2700 lira verirsen bu tahtaların aynısını kullanıp L şeklinde masa yaparız dedi. Scam mi yedim bilmiyorum ama tahtaları kullanmanın başka bir yolu yoktu. Ondan dolayı kabul etmek zorunda kaldım ve bu L şeklinde masa geldi. İkinci almanızı tavsiye ettiğim şey kesinlikle L şeklinde masa. Özellikle iki monitörünüz varsa ve kasanızı böyle üste koymak çok mantıklı. Hava açısından çok mantıklı. Burada benim 450-600 liraya mı ne aldığım bir şey vardı. O zaman maaşım yatmıştı. Bunu aldım, sonra internetten bir baktım gene ucuzmuş. Ama bir yıl sonra baktığım için çok da koymadı. Bunu annem de bana şey diyor, sen salak mısın bunu niye kendine tutmuyorsun gibi şeyler diyor. Ama kendime tutarsam bir taraflı olduğu için ne oluyor anneciğim? Arkama gölge düşüyor. Bak hatta şurayı çek. Bak nasıl gölge düşmüş bak. Tavanı çek abi. İşte bu üçüncü şey arkadaşlar. Ve bunun belirli circumstances'larla yapmanızı tavsiye edeceğim. Ona göre değişecek. Bunlardan biri bu işe yarıyorken tamam bir nevi iyi. İkincisi ise şu işe yarıyor. Bu işe yarıyor, evet. Ne kadar güzel değil mi? Evet, çok güzel, çok mükemmel. Hep bunu arardım. Birazcık iyi gibi ama hayallerimdeki gibi değil. Çünkü bu normal 50 TL, 80 TL satılan bir LED. Fakat işte ikinci olaya geliyoruz. 5, 4 müydü bu? Bu 3'tü. Dördüncü olaya geliyoruz, bir televizyon. Bir gün AVM'de gidiyorduk. Annem dedi bak işte şurada mağaza varmış dedi. Ben de dedim ki Amlight'lı televizyonlara bakacaktım. Hep hayalimde bu duvar zaten çok boş, bu duvar da boş. Girdik, adama sorduk ayıp olmasın diye alalım dedik. 8,5'a sattı bize bunu. Taksitle aldım tabii, yani o kadar da değil arkadaşlar, şimdi 300 tane katılım falan olabilir. Hatta katılara zam gelmiş olabilir. Canlı yayınlarda deli gibi kazanıyor olabiliriz ama o kadar da değil. Bunu aldık, eve bir geldim ne göreyim 6500, 2000 TL kazıkladı bize Utku Bey. Utku çok utkuluk bir tip var. Hatta Utku Köseoğlu'na benziyordu baya. Sonra adama gittik ertesi gün iade edeceğiz dedik. Adam bir üzüldü bir üzüldü var ya. Güzeldi. Diyeceksiniz ki bunu aldım niye pişman oldum? Bunu 5000 lira, yani tavana 5000 lira. Bu bildiğiniz çöp bence. 5000 lira.
Birazcık şey gibi düşünüyorum ben bunu. Hani bir tek biz yaparız, biz yapabildiğimiz için de parayı bize vereceksin. Hani başka bir yerden alamıyorsunuz çünkü. Ondan dolayı fiyatları arttırıyorlar gibi geldi ve bu tarz şeylerde bence çok rekabet yoktur. Rekabet olmayan işte, tekellik olan işte de böyle olur. Şu arada da PlayStation 5'im var işte. PlayStation 5 oraya geldi. Aa, geliyor geliyor. Geliyor.
Otur otur otur, normal davran.
Bunu ilk taktığımda felaket derecede şaşırmıştım. Mükemmel bir şey gibi geliyordu. Birazcık gözüm alıştı. Bir de yamuk tuttuğumuz için, duvara astığımız için falan diye. Aha tak bak nerede kaldım? Lan öyle kötü bir yerde kalmışım ki birazcık aydınlık bir yerde kalsaydım keşke.
Lan ya, ulan ya. 4K cidden iyi.
Şöyle renkli bir şeye geçtiğimizde güzel gözüküyor mu mesela bir şeyde?
Hı hı.
Bayağı iyi bir şey. Ve ben bunu başta chat'i meti okurum diye alsam bile bir süre sonra fark ettim ki yukarıdaki ledler çok gözükmüyor kamerada. Hatta kötü bile gözüküyorlar. Ve bu bütün odayı aydınlatmaya yetiyor. Ve 5000 liram o konuda çöp oldu. Ama bu kesinlikle değer. Üçüncü monitör almak yerine bence ikinci monitör almak yerine ya da yoksa bir televizyon alın. Kesinlikle alın. Evet, başka ne kaldı? PlayStation 5'imiz kaldı. Hatta şu ufak bir spoiler da vereyim. Siz bu videoyu izlediğiniz sırada ben tatilde olacağım. 3 tane video hazırladım. Bunlardan biri GTA 5 8, biri bu oda vlog, diğeri ise şunlar. Birazdan buraya gelir son şova. Oraya da çekmem lazım. Burada da şey var bak, bunu da izleyebilirsiniz sağ üstte. 3 tane video hazırladım ve yakın zaman olacak olan olay şu. Katıl kısmında şu an silinecek almayın diye bir seviye var. Bu kız silinecek almayın seviyesi silinecek. Hadi canım. Ve 25 TL'lik bir yeni bir seviye açılacak. Ve şu an fark ettim Disney Plus'la onun aynı şeyi aynı olacak. Şöyle olacak. Marvel Spider-Man'i ben oynayacağım 4K 60 FPS bu televizyonda. Ve sonra onu bir anda atacağım. Ve katıllara özel atacağım. Çünkü PlayStation'a, PC'ye çıkıyor 12 Ağustos'ta. 1-2 hafta boyunca katıllar baştan sona bütün seri izleyebilecek. Çünkü bitirene kadar atmayacağım seriyi. Full focus onu yapıp atacağım. Katıllar izleyebilecek 2-3 hafta ya da bir ay boyunca. Son bir hafta 10 TL'likler izleyebilecek. Sonra herkese açılacağı tarih ise hepsi bittikten sonra işte 2 günde bir açılacak. İlk şey de bu olacak. Haberiniz olsun yani. Ben tatilde döndüğümde ilk yapılacağım şey bu olacak. Bu da ileriki canlı yayın konusu. Bunu platinleyeceğiz ya da bütün başarıları alma şeyi diye. Burada şu Minecraft şarkıları. Burada bayağı canlı yayın açtık zamanında ve söyleyebilirim ki abim gittikten sonra burada canlı yayın açmaya devam edeceğim. Çünkü bir tane çocuğun yatakta yatıp canlı yayın açması o olmaz. Böyle demek yanlış olur. Bu nasıl şey yapabiliriz şimdi? Geldiler gene ya. Burada açtık canlı yayınlarımızı. Abim gidiyor bir gün sonra. Buradan gidiyor teknik olarak ama biz gitmeyeceğiz.
Evet, burada devam edecek yani. Buradan tam görünüyor ve mükemmel oldu. Gerçekten hayalimdeki oda buydu. Mükemmel. Baksana yani 4K bir televizyon var. İstediğin her oyun var. 2019 yılında bir ara DLive diye bir sitede 3 izleniyordum. Ve bilgisayarım kastığı için Division 2 diye bir oyun oynayamamıştım. O anda bir tane adam sağlık olsun dostum deyip canlı yayından çıkmıştı. Canlı yayını kapatıp video çekmeye dönmüştüm. Ve o günden buralara gelmemi görünce hani şu an hava atmak değil, sadece olduğum yeri söylüyorum. Her şey elinin altında olan bir çocuk oldum işin sonunda. Tek eksik şu anda belirli bir şey kazanıp üniversite sınavına girmemek, okula okumamak falan olacak. Yani günümüzde geldiğinde işte böyle bir odaya sahipsin, böyle bir şeyler var. İstediğin her oyuna sahipsin. Bak ne var mesela? Bir tane oyun söyle. Horizon Zero Dawn'un var bak, sen seviyorsun bunu. Severdin hani, oynardın küçükken. Bak Fortnite var. Elimin altında Fortnite var mesela bunu. Ondan sonra bak mesela. Mesela bak şimdi nasıl ne? Bak Sparkle Unleashed indirdim senin için ben. Sen seviyorsun diye geleceksin diye. FIFA 20 var. FIFA 20'yi çok seviyorsun sen, oynuyorsun hep. Rocket League var, bu bayağı pahalı bir oyundur hatta bilmiyorsanız. Bunlar elinizin altında artık var yani. Beni buraya getirdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım daha da iyi olacağız. Ve bu ay anladım ki ben sıkı bir çalışmayla 3 günde bir garanti video atarım. Ve şunu söylemek istiyorum ki 3 günde bir video atmadığım zamanlarda inanın ki bana benim tembelliğimdir ve salaklığımdır. Çünkü 3 günde bir video yapmamak imkansız bak. Günde yarım saat çalışıp gene yaparım ama işte bazı insanlar yapmıyor. Adam diyor ki yok işte siz hep GTA izliyorsunuz, izlenmelerim 10K'ya düştü, ondan dolayı yapmayacağım. Yarın efsanevi bir video geliyor, İzlemezseniz çok şey kaçırırsınız ama buyurun gelin ki gene aynı oyunun başka bir insanla izlenmiş <laughs> versiyonu. Daha iyi nasıl yapabiliriz abi sence? Ben hep bunu düşünürüm. Bir şeyi daha iyi nasıl yapabiliriz? Saç tıraşı aldım. Nasıl daha iyi olabilir? İşte hayat dediğiniz budur ya. Sıradaki kısma gelelim. Burası da bir sonraki videonun konusu. Siz 2-3 gün sonra izleyeceksiniz. En üstten başlayalım istersen. Orada mı oturacaksın? Şey çok kötü çıkmasın. Burada PlayStation 5'imiz var. Bunun için zamanında çok uğraştım. Ve şu an istesem böyle bir tane de alabilme imkanının olduğunu bilmek güzel bir his, biliyor musun abi? Ama almam. Asla almam. Burada bir tane, burada bir tane, burada bir tane Doktor Manhattan mı abi sence? Yoksa The Boys Deep mi?
İkisi kıyaslanabilecek bir şey bile değil.
En önemli yere geldik arkadaşlar. Evet. Bu. Bu benim sakal çıkarma iğnelerim. Bunu alıyorsunuz. Bunun ucundan bir sürü şöyle tut bak. Bu sakal çıkarmanıza yardımcı oluyor. Babam hiç inanmasa da ben inanıyorum. Evet, en önemli şeye geldik arkadaşlar şimdi. Gel abi yakından çek. Evet, en önemli şey. En önemli şey Tonguç Akademi'nin kafa defteri. Çok kafa bir defterdir. <laughs> Burada da ne var bak, matematikler. Legendary Dark. Red Dead Redemption 2. 9. sınıf biyoloji. Hiçbir işime yaramaz artık. Okul budur işte. Okul bu işte. Okul bu. Bir atarsın yaparsın. Compound V'miz var burada. Bu tam şey gibi değil mi abi? Nathan Drake 4. oyunda odasına çıktığında hep böyle ölümsüzlük taşlarını görür sallardı. Bu da The Boys'la savaşsaydı, Seven'la savaşsaydı işin sonunda bir tane böyle Compound V koyardı odasına. Şimdi burada da abimin bana verdiği İsveç çakısı var. Bu bayağı kaliteli bir şeye benziyor. Parmağımı koparsam ya yanlışlıkla. Bayağı kaliteli bir şey. Sakın bununla ama dışarı çıkma. Oyunları şöyle uzaktan çek. Bunun ayrı videosunu çekeceğiz çünkü. En önemli kısım dediğim gibi en önemli kısım. Ekstra olarak şunu gösterebilirim. Evet. Peki sen niye ona abi öyle şey diyordun? Yardım diyordun. Burada Metallica çakmağım var. Bu bana var ya, bir sürü insana mal oldu bu. Bu çakmak o kadar önemli bir çakmak ki. Bu çakmağı bir kız benden istedi. Bana hediye etsene dedi. Sonra ben bunu canlı yayında bahsettim. Oradan bayağı uzadı. Bu çakmak da önemli bir çakmaktı. Güzel de kokuyor hatta. Hatta şöyle koklayayım bakın. Nasıl koklayacaksınız? Bin bazoklar var burada. Şekerler diyoruz biz buna. Ondan da bir tane. Evet, benim 11. sınıf karnem arkadaşlar. Şöyle göstereyim burada. Hiçbir işe yaramaz günümüzde artık. Bunun için insanlar uğraşıyor. İnsanlar dayak yiyor. İnsanlar ödül alıyor. Dürüst olmak gerekirse bu ne ödüllük ne de cezalık ya da önemli bir şey değil. Hatta bunu yırtayım mı şimdi? Yok, yırtmayacağım, o kadar da olmaz sensiz de yani. Yani al işte o 9 ay çalıştığın şey bu. Ama aramızdaki fark ne biliyor musun? Ben artık bunun için 9 ay çalışmayacağım. Evet, başka ilgini sormak istediğim bir soru var mı abi? Burada Ripsaw HD var. Elgato almadığıma pişman oldum ama niye pişman oldum onu söyleyeyim. 4K aldığım için artık bu televizyonda canlı yayın açamıyorum. Ondan dolayı bilgisayara falan bağlamam gerekiyor. 1080p çünkü ve bu televizyon 4K, 4K. Yani 4 kat daha kaliteli demek 4K bu arada. Oo. Bu benim en favori şeyimdir. Bunda çok güzel gözüktüğüme inanırım. Sen de bir şey yap abi. Hatta bu kime benziyor sence bu?
Spider-Man.
Spider-Man de olabilir ama Delsin bence ya. Delsin de var biraz.
Dance da olabilir.
Biraz Delsin'lık var değil mi?
Ben beğendim, güzel.
Bu sayede sanırsam bu odayı bitirmiş olduk. Abime de bu videoya yardımları için teşekkür ediyorum. Adam hasta hasta kalktı. Videosunu çekti. Şimdi birazdan gidecek evine. Bir saatlik kaldı değil mi abi? <laughs> Ondan hızlı hızlı çekiyor adam gitsin diye. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Biz şimdi 30 saniye sonrasına gidiyoruz. Siz ise 5 gün sonra görüşürüz.